Dur, dur, çekil, dur. Dokunmayın. Ha, dokunmayın bir dakika, çekilin. Çekilin, dokunmayın, gidin. Uzaklaşın. Dokunma lütfen. Dur çekil, Ece yardım et. Ece. Ece yardım et, dokundular. Çekilin, dokunmayın lütfen. Ece lütfen yardım et. Ece yardım et lütfen. Ece yardım et. Tamam. Deniz'i düşün. Yunusları düşün, tamam. Yunusları düşün.
Otursana Gülce. Gülce iyi misin?
Yunusları düşün. Deniz'i düşün. Normal çocuk olabilirim. Normal olabilirim.
Gülce iyi misin?
Normal olabilirim.
Gülce. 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 İyi misin? Niye haber vermedin? Birlikte otururduk. Gel hadi, bekleme burada.
Gel. Sen bak iki dakika bekle, ben kantine gidip yiyecek bir şeyler alayım sana. Ne istersin?
O bu saatte yenmez kanka.
Evet. Yemek saatime daha elli yedi dakika var.
Tamam olsun, ben yine de bir sandviç alayım sana.
Oğlum ben bile öğrendim kızın dakikalarla yaşadığını. Biraz kardeşinden ders al.
Hadi Kayacığım hadi. Sen bekle canım, geliyorum ben hemen sandviç. Hı? Yürü hadi yürü.
Yunusları düşün. Denizi düşün. Yapabilirim. Normal çocuk olabilir. Dokunma dur. Dur dokunma.
Pardon ya.
Kahverengi oldu, beyaza kahverengi bulaştı. Beyaza kahverengi bulaştı. Dokunma. Kahverengi bulaştı. Beyaza kahverengi bulaştı. Kahverengi bulaştı.
Gülce, ne oldu, iyi misin?
Ece, Ece kahverengi bulaşmasın. Beyaza kahverengi bulaşmasın. Kahverengi bulaşmasın.
Alt tarafı bir kahve bulaştı. Niye bu kadar abarttı?
Bulaşmasın, kahverengi bulaşmasın. Kahverengi bulaştı. Kahverengi bulaştı.
Ne yapıyor bu ya?
Kahverengi bulaştı, bulaştı. Kahverengi bulaşmasın, çıkmıyor. Bulaşmasın, kahverengi bulaşmasın.
Seninki geliyor.
Gülce nerede kızım?
Okula girdi, ağlıyordu.
Ağlıyor muydu? Nereye gitti?
Bilmem, sınıfta herhalde. Alican!
Aynen ya, manyak bir şey.
Ahmet. Gülce'yi gördün mü?
Ne bileyim lan, bekçisi miyim ben?
Ya arkadaşlar Gülce'yi gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Hayır görmedik.
Kahverengi bulaşmasın. Bulaşmasın kahverengi. Kahverengi bulaştı. Kahverengi bulaştı bulaştı.
Arkadaşlar, Gülce'yi gördünüz mü? Abi nereye gitti bu kız? Hiçbiriniz görmediniz mi ya?
Herkes yerini geçsin. Alican sen de geçer misin yerine? Evet arkadaşlar, tatilde verdiğim ödevleri alayım. Gel.
Gülce?
Kızım ne bu başın hali?
Beyaza kahverengi bulaşmıştı. Ben de yıkamaya çalıştım ama yapamadım.
Hocam üstü çok ıslak. Hasta olur böyle.
Tamam o zaman. Müdür yardımcısından izin alın, eve gitsin.
Olmaz, eve gidemem. Henüz buradaki zamanımı tamamlamadım. Normal çocuklar gibi olup eve zamanında gitmek istiyorum.
Hocam gömleğimi verebilir miyim?
Tabii ki.
Al bunu giy. Üşüme, tamam mı?
Tamam.